Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanala ve videoya bir kere daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber modifiyeli Şahin park etme ve drift oyununu oynayacağız. Kariyer yapacağız biraz, park yapacağız, drift yapacağız, slalom yapacağız. Ses seviyesini biraz azalttım arkadaşlar oyunu. Park etmeye geçelim. En son bölüm 9'daymışım. Bölüm 9'dan başlıyoruz. Bakalım nerelere kadar gideceğiz. Manuel yaptım arkadaşlar vitesi. Park etme yerimiz neredeymiş bakalım. İnşallah süre dolmaz bu biraz bu arada. Çünkü biraz zor bir yerde. Ama Tofaşlı olacaksan işin zorluğunu geçeceksin, bir kere yapacak. Yanlış yerden girdiğimiz için bu arada baştan başlıyoruz. Önce maalesef yanlış yerden girdik. Şimdi doğru yere gidiyoruz. Ters gireceğim arkadaşlar. Onun için aynamızı da açalım şöyle bir. Biraz fazla yanaştık sanki öbür arabaya. Onun için biraz daha şöyle yapayım. Hadi hadi oluyor hadi. Biraz öne alalım. Şurada doluyor bir yandan. Tamamdır, bunu geçtik garanti. Geçtik arkadaşlar. 2 yıldız olsun. Şimdi başladık öbür bölümümüze. Bu bölümde geçeceğiz. İnanıyorum. Bu bölüm biraz daha rahat sanki öbüründen. Çarptık. Baştan başlayalım şimdi. Hadi bakalım kaç elde geçeceğiz. Aynamızı ayarlayalım şöyle önce bir. Çünkü aynasız buralardan geçmek pek rahat olmuyor yani. Bayağı zor oluyor hem de.
Oo, milim kaldı arkadaşlar. Neredeyse çarpıyordum yani arkadaki arabaya. Zoraki kurtardık onu. Bu bölüm cidden çok zor. Zamanda bitti zaten neredeyse. Sanırım bu bölüm bitti gibi ama olsun. Hadi. Ah, süre doldu arkadaşlar. Tam ben geldim, süre doldu o araya. Lanet olsun. Bu sefer yapacağım. Tamam, bu sefer bayağı bir rahat. Ah, tam sonlarda arkadaşlar. Dibe geldiğim an bir anda gaz verdim yanlışlıkla. Lanet olsun ya. Şu an çok kötü oldum ya. Az önceki yer. Ah, tam getirmiştik. Harika da dönmüştük gerçekten. Ama orada bir dönüş atmıştık. Hadi buraya geçtik. Gene az önceki gibi birden fazla gaza yüklenmeyeyim de. Bu sefer geçtik herhalde. Oh be.
PUBG mi Zula mı? PUBG. PUBG mi Among Us mu? PUBG. PUBG mi Counter Strike mı? PUBG. PUBG mi LoL mu?
Çok özür diliyorum arkadaşlar. İnternet açık oynadığım için. Şimdi kapatacağım interneti. İnterneti kapattım. Şimdi daha rahat bir şekilde oynayabiliriz. Reklam çıkmadan. Orada yine çok zor bir bölüm geldi. Buralardan geçmek imkansız ötesi bir şey arkadaşlar. Efsane zor. Bakalım ters giriş yapacağım. Girecek mi? Maalesef olmadı. Biraz öne alıp yeniden gelmem gerekecek. Şimdi daha rahat oldu sanırım. Geçtik ama tek yıldız arkadaşlar. Şimdi yeniden başlayalım şöyle öbür bölüme. Yine başlayalım yeniden başlayalım. Buradan giriş varsa eğer.
Aa, buradan giriş yok. Boşa zaman harcadık. Of ya. Buradan da giriş yok. Neredenmiş şimdi bu? Ha, buradan. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Çok zor. Çok zor bir yer vermişler. Ben bu oyunu arkadaşlar daha önce oynadım zaten. Sadece sizlere gösterme amaçlı video yapıyorum böyle. Zevkli açıkçası oyun. Ve gerçekçi de gerçekten. Milim bir şey kalmış. Aynayı açmayı unutmuşum. İlginç bir şey yaptık bu arada. Aynayı açmayı unuttum. Hayır. Ah. Zaman doldu. Orada bir hızlanayım dedim de zaman doldu. Baştan başlayalım bu bölüme. Çünkü bayağı bir zaman kaybettik. Şimdi bir ters giriş deneyelim şöyle. Vurduk, lanet olsun. Bu kez geçeceğim arkadaşlar. Kafaya taktım ben bu bölümü. Bu sefer geçtim. Net bu sefer geçiyorum bak. Net yani. Buraları boş verin. Buraları zaten geçeceğim şimdiki. Bakın seyredin. Seyredin, seyredin, seyredin. Sadece seyredin. Ben kafama taktığımı yaparım arkadaşlar. Şimdiki neredeymiş? Nereden geçiliyor ki burada? Buradan geçiliyormuş. Yine yanlış yöne gittim. Buna da yeniden başlayalım arkadaşlar. Zaman çok fazla gitti. Bayağı gitti hem de. Halbuki buradan geçiş var.
Ah, çarptık arkadaşlar. Neyse, şimdi drift'e geçelim. Tabi drift açıktır inşallah. Drift kapalı maalesef arkadaşlar. Biz de ne yapalım? Akrobasi yapalım o zaman biraz. Akrobasi 7'ye geçelim. Nereden gidecektik şimdi kim bilir. Burası çok zor arkadaşlar işte. Yeniden başlayalım bir. Lanet olsun. Bu yokuş 2'de zor. 2'de rahat çıkabiliriz arkadaşlar bence. Ama şu anda yine zor çıkıyoruz. Hadi hadi geldik, hadi hadi. Hadi be, bir türlü gelemedik. Sonunda geldik. Çok ilginç. Bu arada sonsuzluğa uğurlandık. Yine aynı şekilde sonsuzluğa uğurlandık arkadaşlar. Ah. Neyse arkadaşlar. Videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.